Herkese cümleten selamlar sevgili dostlar, kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar Borderlands ikide en son burada kalmıştık. Ee, bugün de inşallah burayı ele geçireceğiz. De daha önce dikkat etmiyorum, şu an dikkat edince galiba bu gemi, bu bir gemi ve galiba gemi buza oturmuş. Aynen. İlginç. Neyse inşallah burayı ele geçirmeye çalışacağız. Şurada ne var? Al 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 al, para paraydır paraydır. Şimdi şimdi burayı ele geçireceğiz de baboş. Aa, bunlar toplamamız mühim. Ne oluyor lan? Defol lan. Kaybol lan. Oğlum ölmüyor lan bu. <laughs> Şey, kuşa şey atıyordu. Artist. Ha, orada orada. Bir dakika, oraya bir şeyler saldırıyor. Kuşlar buraya saldırıyor da nerede lan o? Heh. Bu kuşlar sıkıntı lan. Nerede lan bu? Oha. Kaybol lan. Teneke. Anam. Kaybol lan. Heh. Defol. Artist. Mal mıdır nedir ya? Buraya girmemiz lazım da şunları öldürmemiz lazım. Bakalım. Kim var kim yok. Tamam. Burada biri var. Da gitti. Ha şurada. Aha. Atma lan. Ha, şimdi yan işte. Anam kafasına vuracak mı, vuramadım. Nerede? Ya neredesin? Aa bak biri orada baba. Hah. Kafasız. Bir dur lan. Neyse.
Sen oradan buraya nasıl fırlatabiliyorsun kardeş? Hah. Ölmedin mi? Neyse dur. Sen ölme. Ölünce zevki olmuyor. Kaybol lan. Mal. Artist. Mal. Şuraya da gidelim. Burada ne var? Ulan lan. Yangın söndürme tüpü. Güzel. Şimdi bu eşyaları toplamasak olmuyor. Güzel. Bu da güzel.
Dropping sentry!
Hah. Hadi.
Newsflash, bitches! Turret kill!
Hadi lan.
Another sentry kill!
Hadi. Oo güzel. Şimdi sen oraya saklan. Tamam mı? Ben de senin kafandan vurayım.
Challenge down.
O da gitti. Aa şimdi gittin. Güzel. Buna vuralım da şurası iyi. What? Ne oluyor lan? Al. Önce şunu vuralım. Sonra şunu vuralım. Sonra bir daha vuralım. Ne oluyor lan? Güzel. Ana burada. Kaybol lan. Teneke. Şunu vuralım, ortalığa dağılsın, saçılsın. Burada ne var? İnşallah. Ha, yok, mermi güzel. Burayı peyderpey. O neydi lan?
Şu mal yaralı şunu. Ya bir git oğlum ya. Kafasına tükürdüğüm malı. Neredesin lan? Ha. Ha. Ölmüyor. Ha. Ya bir git. Artiste bak ya. Yahu. Sende bir mallık mı var lan? Ya. Bir sürü mermi var da alamıyoruz. Mermi sıkıntımız yok. Ondan dolayı alamıyoruz galiba. Bu ne? Güzel bir silah aldık. Nasıl bir silah? Aa bak. Bak. Bir dakika. Ee, bununla bunu değiş baba. Güzel. Ee, bunu buraya koyma. Tamam güzel. Böylesi ya. Bu nasıl bir silah merak ettim. Ne oluyor lan? Artist. Oo güzel bir silah vallahi. Lan bomba atma bana, döverim seni ha. Ejderhanı yırtarım seni, döverim. Ne oluyor lan? Kaybol. Oğlum ne güzel bir silahmış la bu. Aa, oraya nasıl çıkacağız biz? Oo, bu ne? Vay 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 vay.
It's killing time! You're heating up, baby!
O orada o savaşsın. Güzel. Mal. <laughs> O öldü lan. Robot ne oldun? Güzel. Buraya kadar iyi geldik. Elektrik çarptı orayı. Güzel. Onu da onu da vuralım ki biz oradayken bir şey yapmasın lan.
Kaybol lan. Oo, ne? Ha. Kaybol lan. Dur bir dakika, ben seni alırım da. Şimdi seni almadan önce buraları almam lazım benim. Para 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 para. Şimdi. Aga şimdi sen bir, iki, ya, ana, ana olmadı. Neyse dur. Allah'tan ben senden daha güçlüyüm. Sen kafanı çıkar. Kaybol lan. Artist. Oh, o ne lan? Kaybol lan. Yanıyorum anasını satayım ya. Bakalım bakalım şuraya çıkacağız ha. Peki, peki, peki. O da güzel. Hı hı. Ne oluyor? Hadi. Kaybol lan. Hehe. Mala çevirdik la adamları. Güzel. Onu da patlatalım abi. Şunları alalım. Patlat onu da. Güzel. Ne oluyor lan? Vay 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 vay. Hah. Anam. Uf, çok fena vuruyor.
Anam. Kafana. Ne oluyor lan? Ha, buradamış. Anam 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 anam. Ne oluyor lan? Hah, güzel. Bizim cam bulmamız lazım. Şimdi dövdüm sizi. Nerede? Neredesin aga? Ha, buradan gideceğiz. Yo, buradan gitmeyeceğiz. Biz burayı almışız. Ortalığı dağıtmışız biz lan. O ne yapmış böyle? Burası nasıl bir yer ya? Oo, bu ne lan? Hı. Artist. Kaybol lan. Oh. Git lan. Terbiyesize bak ya. Ne oluyor lan? Güzel, neyse peki öyle olsun. Bizim şu an cana ihtiyacımız var. Canımız yok. Ciddi ciddi öleceğiz lan. Tamam. Ya bu değil. <laughs> Yanlış yere bastık. Güzel.
Abi burası işte sıkıntı ya. Burada cam bulmam lazım. Anam. Ya bir kaybol ya. Anam. Çok fena, çok fena. Dur. Nerede lan? Ya bir git. Artist. Kaç mermimiz kaldı? Öleceğiz ama. Neredesin sen ya? Dur. Can yok anasını satayım ki. Heh. Yeri güzel bulduk. Hı. Ya bu çok zor. Burası zor dostlar. Şimdi ha. Kaybol lan. Kebap. Hı. Ebenin eregesi. Seni öldürsem tamamdır da. Kaybol lan. Vallahi. Sıkıntı. Ne oluyor lan? Ha, oradasın.
Say hello, darling. I've got a hole full of meat. You're
Kaybol lan.
no more.
Defol lan. Mal. Of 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 of. Ya var ya, yemin ediyorum bayram havası ya.
Watching you bleed out. Awesome.
Bu ne lan? Ha, almayacağım seni. Nereden ateş ediyorsun?
Kaybol lan. Mala gel. Şimdi dostlar galiba burayı ele geçirdik vallahi.
All right, now we just gotta get to my ship.
Ne diyorsun lan? Robot. Aldık mı? Tamam mıdır bu iş? Güzel. İçeri giriyoruz. Ve inşallah çatışma yoktur. Gidelim. Aha gemi.
There she is! Me mighty vessel! Lower her into the water, you salty dog!
Ne diyorsun oğlum? Gemiye mi gidiyoruz? Hadi bakalım. Dur lan şuraya gideceğiz. Gidemiyoruz. Nereye gideceğiz lan? Tamam hadi. E'ye basıyoruz.
And now, to set sail, let us set sail!
Tamam. Ha buraya geleceğim. Evet. Bu işte tamam. Buraya geldik. Neyse sevgili arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir diğer videoda inşallah yolculuğumuza kaldığımız yerden Borderlands yolculuğumuza devam edeceğiz. Kanala abone olup like atıp yorum yapmayı lütfen es geçmeyin. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın.